Türkiye'mizin başı sağ olsun. Biz Orhangazi Türk Kızılay olarak Orhangazi'de 50 kişiyi deprem bölgesine yönlendirdik. Hem arama kurtarma hem beslenme açısından. Ayrıca Orhangazili vatandaşlarımızdan büyük istek vardı kan almamız için. Biz de programa aldık. Dün ve bugün. Dün 100 üzerinde bir kan alımımız oldu. Sabah 10'dan akşam 18'e kadar kan alımlarımız oluyor. Bugün sabah 10'da başladık. İşte bu civara kadar 42 tane, 52 mi 42 civarında kan aldık. Akşam 6'da son bulunduracağız. Orhangazili hemşehrilerimize bu duyarlılıkları için çok teşekkür ederim.